Merhabalar, merhabalar, candan selamlar. Bendeniz Menejer Adem. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Radyomuzun bugünkü şiir programına hoş geldiniz diyorum. Evet, şiirlerimiz güzeldir. Şiirlerimiz bizim dünyamızdır. Acılarımız, türkülerimiz, şarkılarımız ve aşklarımız. Çok şeyler o şiirlerimizde gizli. Nakış nakış şairlerimiz tarafından kaleme alınmış ve anlatılmıştır. O güzel şiirlerden birisini ben sizlere sunmak istiyorum. Evet, çok birbirinden değerli şairlerimiz var. Gerçekten şu iyi, bu daha iyidir demek yanlış olur. Benim ara sıra mısraların arasında kaybolup gittiğim, derinden hissettiğim güzel şiirler vardır. Radyo aracılığıyla sizlere ben buradan bir ikisini sunmak istiyorum. Ortak bir dünyada gezinelim. Aynı duyguları paylaşalım. Gezelim diyorum. Var mısınız? O güzel şiirlerden birisi de derin hissettiğim bir Cemal Süreya şiiridir. 8-10 vapuru. Sesinde ne var biliyor musun? Bir bahçenin ortası var. Bir mavi ipek kış çiçeği, sigara içmek için üst kata çıkıyorsun. Sesinde ne var biliyor musun? Uykusuz Türkçe var. İşinden memnun değilsin. Bu kenti sevmiyorsun. Bir adam gazetesini katlar. Sesinde ne var biliyor musun? Eski öpüşler var. Banyonun buzlu camı. Birkaç gün görünmedin. Okul şarkıları var. Sesinde ne var biliyor musun? Ev dağınıklığı var. İkide bir elini başına götürüp rüzgarda dağılan yalnızlığını düzeltiyorsun. Sesinde ne var biliyor musun? Söyleyemediğin sözcükler var. Küçücük şeyler belki. Ama günün bu saatinde anıt gibi dururlar.
Sesinde ne var biliyor musun? Söyleyemediğin sözcükler var. Cemal Süreya. Evet saygıdeğer dinleyicilerim. Gerçekten şiir seversiniz, sevmezsiniz. Ama bir de ben okuyayım, dinlersiniz dedim. Güzel kaleme alınmış şiirler var değil mi? Belki bir zamanı, bir anı anlatıyor size. Bir şarkı, bir türkü dinlemenin yeri gibi, bir şiirin de yeri yine başka. Bir başka şiir daha okuyayım mı istersiniz? Radyonuz Metropol FM'i dinleyin. Biz diğer radyolardan biraz daha farklıyız. Zaman buldukça sizlere ortak bir şeyler paylaşmak benim en doyumsuz zevklerimden birisidir. Evet, bir şiir daha gelsin size. İki kalp. İki kalp arasında en kısa yol, birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. Merdivenlerin oraya koşuyorum. Beklemek gövde gösterisi zamanın, çok erken gelmişim. Seni bulamıyorum. Bir şeyin provası yapılıyor sanki. Kuşlar toplamışlar, göçüyorlar. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Cemal Süreya şiirlerinde. Nasıl güzel şiirler var değil mi? Yine bir şiir daha. Güzelleme. Bir Cemal Süreya şiiri. Bak bunlar ellerinin senin, bunlar ayakların. Bunlar o kadar güzel ki artık o kadar olur. Bunlar da saçların, işte akşamdan çözülü. Bak bu sensin çocuğum, enine boyuna. Bu da yatak olduğuna göre altımızdaki sabahlara kadar koynumda yatmışsın. Bak bende yalan yok, vallahi billahi. Sen o kadar güzelsin ki artık o kadar olur. İşte bak gözlerin de burada. Gözlerin ucu da burada, yaşamaya alışık. İyi ki burada, yoksa ben ne yapardım? Bak çocuğum, kolların işte çıplak işte. Bak gizlisi saklısı kalmadı günümüzün. Gözlerin sabahın 8'inde bana açık. Ne günah işlediysek yarı yarıya.
Sen asıl bunlara bak, bunlara dudakların. Bunların konuşması olur, öpülmesi olur. Seni usulca öpmüştüm ilk öptüğümde. Vapurdaydık, vapur kıyıya gidiyordu. Üç kulaç öteden İstanbul gidiyordu. Uzanmış seni usulca öpmüştüm. Hemen yanımızdan balıklar gidiyordu. Evet, Cemal Süreya şiirleri birbirinden güzel. Alıp insanı götürüyor değil mi? Saygıdeğer dinleyiciler, bendeniz Menejer Adem. Dilim döndüğünce sizlere en güzel şiirleri sunmak, bir gününüzün daha iyi geçmesini, duyguların harman harman tozlanmış tozunu almak benim görevim. Dinleyin radyomuzu. Neler var neler. Evet, Cemal Süreya'nın bir şiiri daha. İsmi Bir Çiçek. Bir çiçek duruyordu. Orada, bir yerde. Bir yanlışı düzeltircesine açmış. Gelmiş ta ağzımın kenarında konuşur durur. Bir gemi bembeyaz teniyle açıklarda. Güverteleri uçtan uca orman. Aldım çiçeğimi şurama bastım. Bastım ki yalnızlığımmış. Bir başına arşınlıyor bir adam mavi treni. Keşke yalnız bunun için sevmeseydim seni. En güzel Cemal Süreya şiirlerinden. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bizleri takip et, dinlemeye devam. Radyonuz METROTOL FM Berlin. Belki canlı yayında hemen görüşemiyoruz. Ama YouTube, Facebook'ta beni bulabilirsiniz. Google'da Menejer Adem olarak, Adem Mamuk olarak da bulabilirsiniz. Adım ve soyadımdır. Ama METROTOL FM Berlin yazarsanız diğer videolarımı da, paylaşımları da izleyip dinleyebilirsiniz. Abone olursanız çok memnun olurum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum Berlin'den. Hoşça kalın. Bendeniz Menejer Adem.